Abla. Günaydın.
Günaydın Zeynep. Canım.
Hmm.
Nerede hangi şartta olursak olalım, senin şu sımsıcak gülüşünle uyanmak o kadar güzel ki Zeynep.
İyi misin abla?
Hala hayattayız. Bu iyiye işaret olabilir değil mi?
Özür dilerim abla.
Niye özür diliyormuşsun?
Başaramadım ya abla. Geri gelip seni kurtaracağım diye söz vermiştim sana ama sözümü tutamadım işte.
Saçmalama.
O kadar yaklaşmıştım ki biraz daha dayanabilseydim eğer, iki adım daha.
Bir dahaki sefere daha iyi olacak, merak etme.
Bir dahaki sefere mi?
Sen benim kaç tane film çevirdiğimi biliyor musun Zeynep? <laughs>
Kalkın bakalım hadi. Gülsüm Hanım sizi kahvaltıya bekliyor.
Kahvaltıya mı?
Hadi çabuk çabuk hazırlanın. Alıp getirin şunları.
Tamam abi.
Kahvaltı mı?
Böyle gözümün önünde daha iyi oldu. Bu salaklara hiç güven olmaz. Yine kaçarsınız filan. <laughs> Senin şu yakışıklı nişanlın bunların kıçını tekmelemekten yoruldu ama. Bunlar yorulmadı. Bir türlü akıllanmadılar biliyor musun? <laughs> Sahi, senin şu yakışıklı nişanlından söz açılmışken neydi adı?
Memoli. Ama yalnızca iş arkadaşları, bir de ben, bir de Belgin abla Memoli der ona. Yani sen diyemezsin.
Sizin gibiler ona daha çok. Ne olur Memoli, yapma Memoli, atma bizi hapse Memoli derler.
Merhaba ihtiyar.
Nereye götürüyorsun bunları?
Gülsüm Hanım şu kadınlarla kahvaltı ediyor ya.
Hangi kadınlarla?
Hani var ya canım, yukarıdakiler.
Aha.
Biz de şaşırdık vallahi. Bir gün koyun gibi bağlıyoruz, öteki gün portakal suyu ikram ediyoruz.
Gülsüm Hanım beni sorarsa bahçeyle ilgilendiğimi söylersin.
Tamam ihtiyar.
Ee, nasıl? Rahat uyuyabildiniz mi bari dün gece?
Sen rahat uyuyabildin mi dün gece?
Her zamanki gibi mışıl mışıl. Ha, bir ara bu salaklar sizi ellerinden kaçırınca uykum bölündü ama... Ondan sonra yastığa başımı koyar koymaz uyuyuvermişim. E, hep kazanmak insana özel bir keyif veriyor biliyor musunuz? <laughs>
Hmm, hayret. Ben senin yerinde olsam gözümü kırpmazdım.
Niyeymiş o?
Düşünsene bir, çok yakında Memoli bizi kurtarmaya gelecek. Ve ilk işi senin ve itin kuyruğu adamlarının kıçına tekmeyi basmak olacak. Tam uykunun en güzel yerinde seni yakalayacak kuyruğundan. Senin yerinde olsam uyumak bir yana gözümü kırpmadan beklerdim pencerenin kenarında. Azrail gelip beni bulduğunda uyanık olayım da son bir kez gözünün içine bakıp yalvarabileyim diye.
Hadi. Bu gece de uyusanıza mışıl mışıl.
Gülsüm Hanım hava bozacak galiba. İsterseniz içeri girelim.
Ne o? Üşüdün mü Yusuf? <laughs>
Aman yarabbim.
Mazhar Bey kalkmadı mı daha?
Kalktı efendim. Bahçeyle uğraşıyor. Bakın şurada.
Bu adamın da on parmağında on marifet var vallahi. Bu havada hala çalışıyor. Mazhar Bey! Mazhar Bey!
Buyurun efendim.
Çay içiyoruz, bize katılmaz mısınız?
Ee, sağ olun. Bahçeye gül fidanları dikiyorum. Onları bitirmem lazım.
İşiniz bitince bahçedeki diğer güllerden getirin de masamıza koyalım.
Baş üstüne efendim.
Şunun gibi on adamım daha olsa başka ne isterim ki? Bir de şunlara bak.
Ama Gülsüm Hanım.
Ne oldu abla?
Yüzü çok tanıdık geldi.
Şimdi bağlayın beni.
Peki efendim, bağlıyoruz.
Dijital bandı hazır tutun.
Anlaşıldı.
Aslında senin şu yakışıklın çıkıp gelse hiç fena olmaz biliyor musun? Hazır Kürşat da yok. Biraz eğleniriz beraber. <laughs> Onu da bağlarım böyle sizin gibi. Ama benim odama tabii. <laughs>
Zeynep yapma kızım.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yapma diyorum. Yapma. Bırak.
Ne o? Çok mu kıskandın?
Otur diyorum. Otur.
Sadece elimi şıklatmamı bekliyorlar biliyor musun köylü kızı? Yoksa çok yazık olacak o güzel yüzüne.
Bırak şunu.
Otur şuraya.
<laughs> Aferin işte böyle. <laughs> Alo.
Ne o? Gücün artık savunmasız kadınlara mı yatıyor Gülsüm Hanım?
Ama... Ama siz...
Bakıyorum da artık kendine daha hafif rakipler seçiyorsun. Eskiden dağlara meydan okuyan Gülsüm'ün şu haline bakıyorum da. Sana acıyorum biliyor musun? Mallarla beraber son şansınız uçuyor. Sen daha oyunlar oyna Gülsüm Hanım.
Şimdi göreceğiz kim oyun oynuyor. E, sakın kapatmayın efendim. Size bir sürprizim var. Şimdi geliyorum.
Dijitale geçiyoruz.
Gel bakalım buraya Kral Mazhar Bey.
Gülsüm Hanım, ne yapıyorsunuz?
Alo.
Bırak oyunu da beni dinle Gülsüm Hanım. Sevkiyat bugün. Eski yem fabrikasında. Kılıç Mehmet bir kez oyun bozanlık etti, malları başkasına verdi. Şimdi sıra bizde. Beni dinliyor musun Gülsüm?
Evet efendim.
Yeni alıcının getireceği paraların hepsi sahte. Bütün adamlarınla orada ol. Alıcıyla satıcıyı birbirine düşüreceksin. Ortalık toz duman oldu mu kimse görmeden malları kaçıracağız. Kredin bitti, hata yapma şansın kalmadı. Sakın unutma.
Peki ya adamlar?
İyi misiniz Gülsüm Hanım?
Efendim?
Renginiz soldu birdenbire. Haberler kötü galiba.
Sizden de özür dilerim Mazhar Bey. Bir an için sizi şey zannettim. Ee,
Ne zannettiniz?
boş verin. Ee, <laughs> ne güzel çiçekler değil mi?
Ya, buyurun. Sizin için hazırlamıştım.
Teşekkür ederim. Çabuk Kürşat'ı bulun bana.
Biz de sabahtan beri arıyoruz ama telefonu kapalı efendim.
O zaman gidin bulun neredeyse. Söyleyin telefonunu
Duydun mu?
Nasıl kadın bu böyle?
açsın.
İğrenç bir şey.
Anladın mı hemen?
Ay,
Gülsüm Hanım arıyor deyin. Çabuk bulun bana onu.
İğrenç bir şey.
Abla nereye bakıyorsun? Ellerim buz gibi oldu birdenbire.
Yok, iyiyim iyiyim. Yok bir şey.
Ne oldu Gülsüm Hanım? İşler pek yolunda gitmedi galiba.
Alo.
Alo Rıza, Kürşat kaçmış abi.
Ne?
Ne oluyor yine?
Ne diyorlar?
Cezaevi arabasından kaçmış abi.
Ne diyorlar?
Abi. Abi.
Niye delirdi bu yine?
Alo Gülsüm Hanım.
Ne var?
Haberi duydunuz mu?
Ne haberi, ne oldu?
Ee, ben bunu burada söyleyemem. Ee, neredesiniz?
Bir saattir karşındayım salak herif.
Nerede?
Karşında.
Nerede?
Siyah cebin içinde.
Orada. Kahretsin.
Bakın Gülsüm Hanım, Memoli burada.
Sür!
Memoli!
Sür şunu! Çabuk!
Cem, Gülsüm kaçıyor. Gülsüm kaçıyor.
Memoli. Naş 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 naş.
Güney çıkışı, güney çıkışı çabuk!
Baba seni duydum. Tamam anlaşıldı. Bütün ekipler harekete geçiyoruz.
Atlayın arabaya, atlayın, takip edin bizi.
Memoli! Şef, kaçıyor. Gülsüm kaçıyor. Çekil oradan.
Hadi daha hızlı. Kim verdi sana ehliyeti ha?
Dikkat et Memoli, dikkat et.
Daha hızlı sür şunu salak herif. Hadi daha hızlı.
Kahretsin. Gülsüm Hanım burası çıkmaz sokak. Ne yapacağız?
Kahretsin, ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Allah! Nereye getirdin beni? Ver şunu! Ver şu silahı! Defol!
Kaçmışlar. Dağılalım, dağılalım.
Ağam çabuk Esra Hanım çabuk.
Kürşat! Gülsüm bu. Gülsüm!
Kürşat.
Gel buraya! Elini!
Baba ne oldu?
Yok oldu.
Ne?
Yok oldu!
Ne? Buradan gideceğiz.
Buradan koşun! Abi bu taraftan.
Kürşat!
Abi ne iş var bunun burada?
Erkan. Erkan. Erkan! Gülsüm! At silahını teslim ol Gülsüm! Senin yolun buraya kadar!
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum.
Koş abi koş.
Aptal konuşma hadi yürü.
İyi misin abi?
Yusuf, hapisten yeni kaçtık ama kaçıyor muyuz, kovalanıyor muyuz belli değil.
Hadi abicim.
Erkan da burada, Gülsüm de.
Hadi abi. Önüne baksana be ha!
Kardeşim önüne baksana be.
Yürü!
Sus ve yoluna devam et.
Evet.
Sus ve yoluna devam et. Devam et.
Yürü!
Esenli. Kardeşim önüne gelene silah veriyorlar be.
Bu sefer seni yakalayacağım Gülsüm. Bu sefer seni yakalayacağım.
Kaybettik galiba.
Ha, şuraya da bakalım.
Gülsüm! Sakın ha! İndir silahını. At silahını, indir!
Benim derdim. Benim derdim seninle değil Erkan. Bırak da bitireyim şu işi.
Erkan! Sakın yapma!
Yusuf, al şu paraları.
Bu paraları benden almak için önce beni vurman lazım Kürşat.
Yo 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 yo. Sen beni yanlış anladın Gülsüm. Ben seni her halükarda vuracağım zaten de... Şimdi durup dururken paraların üstü kan olmasın diye Yusuf'a almasını söyledim. Peki kalsın, tamam Yusuf. Çekil kenara. Gülsüm ablan nasıl istiyorsa öyle olsun bu defa. Ben bu an için o kadar çok bekledim ki Gülsüm. İnan acelem olmasa üç dört saat böyle durmak ve gözlerindeki korkunun tadını çıkartmak isterdim. Ama ne yazık ki yakalamam gereken yeni bir hayat var. Belki de senin bu paralarının tamamını yemek için yeterince zamanımız kalmamış olabilir bu hayatta.
Peki. Peki ya ben sana aynı bunun gibi başka yerlerde de gizlediğim en az on çuval para daha var dersem? Hadi gel gidip o paraları da alalım dersem. O zaman ne dersin Kürşat ha? O zaman ne dersin? Ha?
Sen, sen zavallı bir yalancısın derim Gülsüm. Hem az önce dedim ya, bizim bunları harcayacak kadar zamanımız kalmadı bu dünyada. Fazla açgözlülüğe gerek yok. Bu kadar yeter de artar bize. Bu kadar eğlence yeter Gülsüm. Vedalaşma vakti geldi.
Hep burada böyle bekleyecek miyiz şef? Niye girmiyoruz içeri?
Sakin ol Memoli. Onlar şu anda içeride olsalar bile kuş olup uçmayacaklarına göre eninde sonunda elimize düşecekler. Sakin ol ve destek gelmeden içeri girmeyi sakın aklından bile geçirme.
Süvariler de geliyor işte şef.
Süvariler mi?
<laughs> Bak Kürşat, seni almaya geliyorlar işte. Hadi çek tetiği. Çek de kurtar beni. Ben bir daha o iğrenç koğuşa girmeyeceğim nasıl olsa. Hadi Kürşat, çeksene şu tetiği.
Yusuf! Git bak neler oluyor şurada.
<laughs> Hadi çek. Çekemiyorsun değil mi? Ha? Korkaksın çünkü.
İşte orada şef. Kürşat'ın adamı Yusuf orada şef.
Memoli kıpırdama, sakin ol. Hiçbir yere kaçamazlar.
Korkak!
Yusuf neredesin?
Allah kahretsin. Abi Memoli gelmiş.
Allah kahretsin.
<laughs> Gelmese şaşardım zaten. <laughs>
Yo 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 yo. Bu defa Memoli seni benim elimden kurtaramayacak.
Hadi beni boş ver. Seni Memoli'nin elinden kim kurtaracak Kürşat ha? Kim kurtaracak?
Çabuk!
Bu tarafa.
Siz de şöyle.
Bu taraftan.
Hadi.
Çabuk olun, çabuk, çabuk.
Etrafı sarın.
Bu taraf polis kaynıyor abi. Hadi vuracaksan vur abi.
Eğer Kürşat'ın adamı buradaysa Kürşat da burada demektir şef. O zaman Gülsüm de içerideyse Kürşat Gülsüm'ü vurmak üzere olabilir.
Haklısın Memoli. Hadi, hadi, hadi.
Baba ne oluyor?
Kalenin aşağısındalar Cem. Siz burada çıkışları tutun bence. Şef.
Tamam Memoli, hadi.
Bütün ekiplerin dikkatine. Bize doğru dikkatlice yaklaşın, tamam. Hadi.
Hadi Kürşat. Çek şu tetiği. Sonra da paralarla birlikte polislere teslim ol. Yani yine ellerin bomboş çık buradan.
Yo. Buradan seni öldürmüş olarak çıkmak hiç de öyle eli boş çıkmak demek değildir Gülsüm.
Komiserim.
İçeri, içeri gidiyoruz.
İçeridekilere sesleniyorum. Polis! Silahlarınızı atın ve teslim olun.
Aşağı!
Tekrar ediyorum. Silahlarınızı atın ve teslim olun.
Memoli, Memoli buradan.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Etrafınız sarıldı. Silahlarınızı bırakın ve teslim olun.
Hadi Kürşat. Ne duruyorsun hala? Hadi çeksene. Çek hadi çek. Çeksene.
At silahını teslim ol polis! Gülsüm kaçma! Gülsüm kaçma! Gülsüm!
Gülsüm kaçma! Gülsüm!
Kürşat sakın! Sakın!
Kaçma! Yapma! Kaçma!
Kürşat at silahını!
Yusuf at silahını!
Kürşat at silahını!
Yusuf sen de!
Yapma. Yapma. Yapma! Paralar! Yusuf! Yusuf paralar! Yapma! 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 Paralar Yusuf! Paralar! Çocuklarımın parası.
Memoli, merak etme. Bir daha başına bela olmayacağım.
Vallahi o senin bileceğin iş Kürşat. Bir daha başıma bela olsan da ben yine sizi bulup yakalayacağım. Ve aynı böyle içeri tıkacağım nasıl olsa. O tamamen senin bileceğin iş.
Memoli, sen yine de her şeye rağmen karıma ve çocuklarıma göz kulak ol. Olur mu?
Kürşat, merak etme.
Ne gündü ama.
Ben bir de bugün evden çıkarken çok sakin bir gün olacak diye söz vermiştim kendime.
Bizim sakin günümüz olmaz ki şef. Sakin günlerde bizim canımız sıkılır değil mi?
Kendi adına konuş Memoli, kendi adına konuş.
Baba ne yapacağız şimdi?
Bugüne kadar ne yapıyorsak yine onu yapacağız Cem. Sokaktaki itlere, yılanlara, pisliklere karşı hiç durmadan mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve sokaklar tertemiz olana kadar da hiç durmayacağız.
Aferin Memoli, aferin.
Baba, ben şimdi ne yapacağız diye sormuştum. Benim karnım çok acıktı da.
Ya aslında nedense her operasyondan sonra benim de iştahım çok fena açılıyor komiserim.
Şef,
Aa, çok kısa ayaküstü bir şeyler yiyebiliriz aslında.
o zaman dünyanın en güzel ayaküstü restoranını biliyorum ben.
Dünyanın en güzel ayaküstü restoranı mı?
Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.